Merhaba arkadaşlar. 12 Mayıs günü yaptığımız canlı yayında dikkat çekici soruları şimdi tekrar edeceğim. Dersi kaçıran veya tekrar etmek isteyen öğrencilerimiz olursa bu videoyu izleyebilir. Şimdi birinci soruda bize bir tane sandalyenin boyunu x eksi 3'ün karesi olarak vermiş ve daha sonra 5 tane sandalyeyi böyle iç içe geçirmiş. İç içe geçtiği zaman alttaki sandalye ile üstteki sandalye arasında şöyle bir boşluk oluşuyor. Bize bu boşluğu soruyor ve 5 tane sandalyenin böyle iç içe geçmesiyle oluşan yüksekliği de bize x artı 3'ün karesi olarak vermiş. Şimdi bizim bu soruda dikkat etmemiz gereken bu üstteki sandalye ile alttaki sandalye arasında oluşan boşluğa kaç tane boşluk var böyle? Bir tanesine A diyelim. Bakın burada da yine bir tane A var. Aynı şekilde boşluk. Burada da bir tane A var. Aynı şekilde boşluk. Bir tane A var. Aynı şekilde boşluk. En aşağıda da tüm bir sandalye boyu var. Tamam mı? Tüm bir sandalye boyu bize kaç vermişti? X eksi 3'ün karesi olarak vermişti. Ve tüm bu sıkıştırılmış uzunluğu da x artı 3'ün karesi olarak vermişti. Pekala. Şimdi burada yani 4 tane A artı bir tane tüm sandalye boyu x eksi 3'ün karesi eşittir x artı 3'ün karesi. Tüm boy olarak bize bu şekilde verilmişti zaten, değil mi? Bakın x artı 3'ün karesi tüm boyu verilmişti. 4a bu tarafta kalsın. Diğer tarafta x artı 3'ün karesinden x eksi 3'ün karesini eksi olarak yollayacağım. X artı 3'ün karesi eksi x eksi 3'ün karesi. Tamam mı? Şimdi 4a buraya eşit. Bunu çözmenin iki yolu var. Önce uzun yolu tercih edeceğim. Sonra kısa yolu tercih edeceğim. Şuraları bir kapatayım. Çözüm için hazırlayayım arkadaşlar. Daha sonra yeniden ayarlarız. Pardon. Evet. 4a eşittir. X artı 3'ün karesini yazıyorum. Parantez karesinin açılımı. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının yani 3 ve x'in çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi şuraya alayım. Birincinin karesi burada eksi olduğu için birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Buradaki eksiyi dağıtacağım arkadaşlar. Yani şu eksiyi hem buna hem buna hem buna dağıtacağım. O zaman dağıtırken eksi x kare olur. 6x'in 6'sı eksi ama artı 6x olacak değil mi? Eksi dağıldığı zaman. Eksi 9'da artı 9'da eksi 9 olacak. Şimdi şurayı artık dağıttım. Aşağıya dağıtılmış hali var. Bu aynen kalıyor.
Bununla toplayacağım şimdi bunu. Eksi x kare artı x kare birbirini götürdü. Artı 9 eksi 9 birbirini götürdü. O zaman 4a eşittir 12x'ten. A, 4 burada çarpım pozisyonunda, diğer tarafa bölüm pozisyonunda geçecek. 12 bölü 12x bölü 4 ne yapar? 3x yapar. Yani a burada 3x. Zaten bize de a'yı soruyor, aralığı soruyor. A'yı 3x bulduk. Pekala, bunu bulmanın başka bir metodu var mı? Tabii ki de var. Şimdi buraları sileyim. Diğer metodu yapayım. Yine aynı yerden devam edeceğim. 4a buraya eşit. Şimdi 4a evet eşit olsun. Burada arkadaşlar bakın iki kare farkı var. Hatta şöyle şuraya alayım. Daha net gözükmesi için. 4a eşittir. 2 kare farkı var. Neden? Bakın bir ifadenin karesi. Başka bir ifadenin karesi. Arada fark yani eksi var. O yüzden iki kare fark. İki kare farkını nasıl yapıyorduk? Bakın hatırlatayım. A kare eksi B karede ne yapıyorduk? Bir tane A eksi B çarpı A artı B. Burada A diyebileceğim ifade x artı 3. B diyebileceğim ifade x eksi 3. O yüzden A eksi B'yi alırken A'yı aynen alıyorum. Yani x artı 3'ü aynen alıyorum. Hatta şöyle bir tane büyük parantez içerisinde. Eksi B. Yani eksi x eksi 3. Bakın bu eksi buraya dağılacak arkadaşlar. Yani eksi x artı 3 olacak. O zaman onu eksi x artı 3 şeklinde yazayım. Eksi x artı 3 şeklinde yazıyorum. Çarpı yani şimdi şimdi a eksi b kısmını yazdım. Şimdi a artı b kısmını yazacağım arkadaşlar. Çarpı a'yı aynen yazıyorum. X artı 3 artı arkadaşlar b. B de x eksi 3 artı x eksi 3. Yani şurası a artı b formatında, şurası da a eksi, pardon, şurası a eksi b formatında, şurası da a artı b formatında. Peki devam ediyorum. Eksi x ile artı x birbirini götürdü. Burada 6 kaldı. 3 ile artı 3, eksi 3 ile artı 3 birbirini götürdü. Burada da 2x kaldı. Yani 4a eşittir arkadaşlar. 6 çarpı 2x. 6 çarpı 2x ne yapar? 12x yapar. Yani az öncekinin aynısı çıktı. 4a eşittir 12x. 4 yine bölüm pozisyonunda geçecek. A yine 3x çıkacak arkadaşlar. İkisinde de aynı sonucu buldum. Hangisi kolayınıza geliyor? Ama şu teknik bazen çok daha kolay soruları çözebiliyor. Belki bu soruda çok fazla pratiklik sağlamamış olabilir.
Evet arkadaşlar, testin dikkat çekici sorularından bir başkası. Şimdi bu soruyu da beraber çözelim. Bu soruda arkadaşlar kritik bir nokta var. Bakın şu kökün içerisindeki ifade çok büyük ifadeler içeriyor. Şimdi ben şöyle yazayım ifadeyi. 1 artı 2019 parantez içerisinde 1 artı 2020 çarpı 2022. Arkadaşlar bakın, bu tür ifadeleri çözerken bunları çarpamam. Yani çok uzun sürer. O yüzden şu küçük olan ifadeye ben A diyeceğim. Yani 2020'ye A diyeceğim. O zaman 2022 onun 2 fazlası olduğu için burada da A artı 2'de ne olacak? 2022 olacak, tamam mı? Şimdi hatta oraya yazayım. 2020 ve 2022 verdiğim değerleri yazayım. 2020'ye A demiştim. Çarpı A artı 2 demiştik. Şimdi A artı 2'yi buraya dağıtacağım. A çarpı A kare. A çarpı 2 2A. En başından itibaren yazıyorum. 1 artı 2019 çarpı kök içerisinde önce şu 1'i sonra ekleyeceğim arkadaşlar. 1'i en sona koyayım. Artı 1 değil mi? A çarpı A, A kare. A çarpı 2A 2A. Bakın burada tanıdık bir ifade çıktı. Şurası A artı 1'in karesinin açılmış hali. Değil mi? Zaten biz A artı 1'in karesini nasıl açıyorduk arkadaşlar? Birincinin karesi yani A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı arada artı olduğu için buraya artı geliyor. 2A. Artı ikincinin karesi artı 1 değil mi? Yani A artı 1'in karesi oldu. O zaman arkadaşlar diyeceğim ki eğer burası A artı 1'in karesi ise dışarı A artı 1 olarak çıkacak. Yani şunu dışarı A artı 1 olarak çıkartıyorum. Şurada 9 vardı. Çarpı A artı 1 olarak o içerideki kökten çıktı. Peki A, biz neye A demiştik? 2020 değil mi? Küçük olanı A demiştik. 2020'ye A demiştik. O zaman geliyorum. Yerine yazıyorum. 1 artı 2019 2000, A'ya 2020 dediğimiz için 2020 artı 1 ne yapar? 2021 parantez içerisinde çarpacağım. Hatta parantezi de kaldırayım. Şöyle araya çarpı koyayım. Şurası 9'lu çarpı farklı bir renkle A artı A 2020 olduğu için A artı 1 de 2021 oldu. Burada Yine aynı şekilde bir ifade arkadaşlar. Bunları da çarpamam. Çok uzun sürer. O zaman küçük olana B diyorum. Yani 2019'da B diyorum. O zaman 2021'de ne olur? B artı 2 olur. Aynı mantık, az önceki sorunun aynısı. Yani az önceki ilk kısmın aynısı. 2019'a B dersem 2021'e de B artı 2 demek zorundayım. O zaman yine bu parantez içerisinde 1'i en sona atayım. Şöyle artı 1 şurada kalsın. Tamam mı? Şu kökü şöyle indireyim. Burası boş kalacak ama. B çarpı B, B çarpı B, B kare. B çarpı 2 artı 2 B, çünkü arada artı var. 2B. Bakın bu da B artı 1'in karesi. Değil mi? B artı 1'in karesi. B artı 1'in karesinin açılımı dışarı nasıl çıkar? B artı 1'in karesi. O da B artı 1 diye çıkar. Dışarı çıktığı zaman. B'ye biz 2019 demiştik. Bir fazlası ne olur? 2020 olur sevgili arkadaşlar.